Güzel olmuş teyze, ellerine sağlık.
Güle güle kullan. He, aman kızım o benim he.
Ay, ama bu çok güzel olmuş.
Ekmek yapmaya gitti.
Bunlar da çok var mesela.
Bu da Antep işi.
Yani hediye falan torunlarına kendileri diktiler. Yanı sıra da neye ihtiyaçları varsa biz onları yapıyoruz.
Bu kursları açmanız da o zaten özellikle.
Amacımız o. Yani şimdi çocuk kıyafeti yapıyoruz ama ekstradan
Hocam onu bana mutfak önlüğü yaptı. Çünkü mutfak önlüğüne de burada ihtiyaç.
Halk Eğitim Merkezi olarak depremden sonra çadır kentlerde değişik kurslar açtık. Daha sonra konteyner kentte açtık. Burada çok fazla kişiye kursiyer olarak kaydettik. Kurslar devam ediyor. Çünkü burada kursiyerlere gerçekten ihtiyacı var. Psikolojik olarak çok etkilendiler depremden ve yapacak hiçbir şeyler yok. Özellikle bayanları zaten kurslara alıyoruz. Bunlar da burada hem psikolojik olarak rahatlıyor hem ellerinden geldiği kadar imkanları ölçüsünde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Aslında fırsatları değerlendirmek lazım aslında.
Aynen. Öğrencinin bir takım dikmişti onu.
Kurslarımız genelde el sanatları, giyim üzerine, nakış üzerine, kuaförlük kursları, müzik kursları açtık. Hem çocuklar, hem gençler, hem büyükler psikolojik olarak imkanlar ölçüsünde rahatlamaya çalıştılar. Aynı zamanda sadece konteyner kentte kurs açmıyoruz. Hem mahallelerde hem kırsal mahallelerde, yani eskiden köy dediğimiz yerlerde çok fazla sayıda kurslarımız şu anda devam ediyor.
Bayanların psikolojik olarak iyi geliyor. El işi, oturup sohbet ediyoruz. Depremin etkisini atmak için hep birlikte el ele vererek bu şekilde faaliyetler düzenledik.
Neresinde sevilen kız? Sandalyenin üstüne.
Burada bayanlara yönelik saç kesimi, saç şekillendirme, kalıcı geçici şekil verme, bu tür hizmet veriyoruz.
Depremzede bayanlarımız, özellikle de konteynerde kalanlar geliyorlar, saçlarını kesiyoruz.